Evet, gelelim bugünkü sorumuza. Bugünkü sorumuz Singapur Matematik Olimpiyatı'ndan alınma. Uzun zamandır oradan soru çözmemiştik. Singapur Matematik Olimpiyatı. Evet, diyorlar ki A şehri ile B şehri arasındaki yol görüldüğü gibi bir yukarıya doğru gidiyor, sonra düz yol, sonra aşağıya eğimli olan bir yol. Ondan sonra bu üç parçada birbirine eşit. Yani yukarıya giderkenki aldığınız uzaklık, yana doğru ilerlerken aldığınız uzaklık ve aşağıya doğru giderken aldığınız uzaklık birbirine eşit. Diyorlar ki işte yukarı çıkarken saatte 8 kilometre hızla çıkılmış. Düz yolda ilerlerken 12 kilometre saatte hızla gidilmiş ve aşağıya da 24 kilometre saatte 24 kilometre olmak üzere hızla inilmiş. Sordukları soru bu toplam A'dan B'ye giderken ortalama hız ne kadardır diye soruluyor. Sordukları soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa devam edelim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Yani bazı öğrenciler işte ortalama yol aynı olduğuna göre, hızlar da böyle olduğuna göre hızları toplarım, 3'e bölürüm diyebilir. Yani şu şekilde. İşte buradan da ne geliyor? 44 bölü 3 bulurum. Kilometre bölü saat. Bu yanlış. Bu şekilde B şıkkını seçerseniz yanlış olur. Burada yapmanız gereken şey şu. Şimdi şu uzunluklar birbirine eşitse şöyle yapabilirsiniz. Şimdi bu sayılar gördüğünüz gibi 24'e bölünen sayılar. Dolayısıyla şuradan şuraya olan uzaklığa 24 diyelim. 24 kilometre olsun bu uzaklıklar. 24 kilometre ise dolayısıyla şuradan şuraya 1 saatte gidersiniz. Buradan buraya da 24. Dolayısıyla burada 2 saat alırsınız bu yolu. Buradan buraya da 3 saatte alırsınız.
Şimdi bunlar tabii ki 24 kilometre, 24 kilometre. Toplam yolunuz ne kadar? 24 çarpı 3, yani 72 kilometre. 72 kilometreyi kaç saatte alıyorsunuz? 3, 5, 6. 6 saat. Dolayısıyla ortalama hız eşittir 72 kilometre bölü 6 saattir. Yani 12 kilometre per saat. Dolayısıyla burada doğru cevap tabii ki A şıkkı. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.